Herkese merhaba, ben Oğuzhan ve Robocraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm yeni güncellemelere değineceğiz. Ve bu arada ee, şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Hani belki bir kısmınızı üzecek olabilir ama yani akıllı, normal, düzgün insanlarsanız hiç sıkıntı yapmayacaksınızdır. Ee, Robocraft çek yoksa kanalından giderim. Robocraft çekmezsen seni şöyle yaparım. Robocraft çek, Robocraft çek, Robocraft çek. Yani, e, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, kanalı sizin üstünüze geçirdim hatırlamıyorum. Yani o aboneleri söylüyorum özellikle. Yani sizin üstünüze geçirdim hatırlamıyorum kanalı. Yani o yüzden benim de çekeceğimin kana-, e, kararını da siz veremezsiniz. Yani ben şöyle bir şey yaparım, hani derim ki işte ne çekeyim yeni oyun seri olarak. İşte oylama koyarım. Robocraft vardı içinde, seçerim. Onu çekerim. on bölüm çekerim, yirmi bölüm çekerim, istediğim kadar çekerim. Ama sizin, e, yani Robocraft çek, Allah belanı versin, Robocraft çolun çocuğun top olsun falan diye söylemenize hayatta çekmem. Hatta daha da soğurum, hiç çekmem ki benim kadar Robocraft çeken kimse yok. Yani Türkiye'de. Öyle de söyleyeyim size. Şimdi, e, bu, e, güzel şey sözden sonra bakalım dışarıya yeni bir şeyler. Ve, e, şu kaldırılmış, gemiden çıkma olayları kaldırılmış maalesef. Artık buradan böyle aşağı inip de buradan doğrudan çıkamıyoruz gördüğünüz gibi. Şu, e, gökyüzünün tonları bayağı güzel olmuş. Eskiden buranın bir küp olduğu anlaşılıyordu. Artık anlaşılmıyor gördüğünüz gibi. Sanki böyle gerçekten uzaydaymış gibi ve renkler muhteşem. Özellikle netlik. Şimdi bir oyunun menüsüne girelim. Aa, önceden bir şey yapmak istiyorum. Müziği açmak istiyorum çünkü müziği özledim. Tabii çok da açmayalım. Şimdi, aa, bakıyoruz. Yeni eklenen ne varmış? Aa işte, işte beklediğim güncelleme gelmiş. Evet. Gördüğünüz gibi beklediğim güncelleme geldi. Şu an inanılmaz mutluyum. Evet. Robocraft'ın bir geliştirme aşamasında olduğunu ve oyunun eski halinin yavaş yavaş geliştiğini biliyorsanız bunların da ekleneceğini biliyor olmalısınız. Hatta daha da fazla eklenecek fakat spoiler vermiyoruz. Eklenen farklı bir şey yok sanırsam şu anda, bakayım. Aynen. Mega Blade eklenmiş, bu, eee, şeylerde gösterilen şey. Oyun açılırken gösterilen büyük pervane işte bu. O çok büyük olan.
Bakıyoruz. Yeni bir şey. Hoppala. Evet, şunları söylemedim. Bunlar da eklendi ama ben video çekmeden önce değil. Evet, bunlar gördüğünüz gibi artık elektroplate'lerin farklı şekilleri de mega olabiliyor. Çünkü bunlar çok küçük. Bunlarla bir aracı doldurmak mümkün değil ve mega olan elektroplate'ler de, e, istenen şekillerde olmuyordu. O yüzden artık bunlar böyle. Şimdi bu muhteşem küpleri direkt şöyle açma zevkini sizinle yaşayabilirim sanırsam. İlk günlerime döndüm ya, ne güzel. Böyle. Sanki yeni bir oyuna başlamış gibi oluyorum her güncellemeden sonra. Bayağı bir şey açtık. Ve bu gördüğünüz küpler sayesinde artık çok daha güzel şeyler yapılabilecek. Yani en inanılmaz güzel, e, tasarımlar yapacağız araçlarımıza. Bu arkadaşlar sayesinde. Bir de bunların içeri kavisli olan olsaymış ayrı daha bir güzel olurmuş. Ama yok. Balapaşam, Malkara Keşan. Bakalım sekizinci seviyeden de otuz dokuzumuz var. otuz dokuzda bunların üçünü açamayız ama neyse. Hangisini açsam acaba? Şu köşeleri açmak istiyorum. Ve şunu açmak istiyorum. Evet, tamamdır. Bakıyoruz. Başka da farklı bir şey yok. Şimdi oynanış içinde farklı değişiklikler geldi. Onları hemen size değinmek istiyorum. Tabii bu araçta mı? Değil. Çünkü bu araç benim bir prototipimde, bunu kullanmayacağım. Eski aracıma geri döneceğim. Yani şuna. Ya da ben en bildiğim aracı kullanayım. Ya da ben kullanmayayım bir saniye. Elimde ne varmış? Çok uzun zamandır oynamıyorum. Bu arada beni kınadığınız için de sizi kınıyorum. Hani uzun zamandır oynamadım. Çünkü ben size defalarca söyledim hani neden uzun zamandır video gelmiyor. Ee, sınavlarım var. Cidden hani geçmek istiyorum da. Çalışmam gerekiyor. Lütfen. Anlayışlı olun. Şimdi sınavlarım bitti. Bu hafta sınavım var mı? Pek bilgim yok. Duruma göre ne zamana koyarlarsa artık. Şimdi bakıyoruz. Bir özellik vardı ama unuttum şu an onu. Oyun içinde artık aklıma gelir herhalde. Bu arada parayı görüyorsunuz. Bir premium kod vardı. Bir günlük. Onunla bayağı bir kastım parayı, yedi yüz yetmiş yedi. Daha fazla kasılırdı da çok oynayamadım. Şimdi her zamanki battle'ımıza bir girelim. Bir bakalım bir nasıl olmuş, bir içerisi lezzetli mi, çipet pet nasıl falan diye. Oo, hadi bakalım. Bu arada oyunun müziğini özlemişim ya. Vallahi çok güzel oldu ha.
Hoppa. Evet, oyun grafiklerini sona almayı unuttum. Ama neyse. Bir bölümlük idare ediverin. Bu arada oyundaki optimizasyon sonra sanırım düzelmiştir. Çünkü oyuna en düşük F P, en düşük bir F P S'in yukarısına çıkmıyordu. Ee, hani bundan önceki güncellemede o yüzden çekmedim. Bu arada, e, onu şey ar-, alttan yağdıran da buradan laf olsun. Oyun kasıyordu inanılmaz bir şekilde. Bakın şu an oynanabilir durumda.
The battle for Tharsis Rift has begun.
Yani çekmek istesem bile çekemezdim çünkü inanılmaz kasıyordu oyun. Hani ki bakın böyle bırakmışım bu oyunu yani. Oynanabilir halde. otuz F P S falan oynadım. Şu an altmış F P S stabil, güzel. Şimdi oyundaki değişikliklere gelecek olursak, kendi sesimi duyamıyorum. Şunu biraz kısayım. Ee, gördüğünüz gibi maplerin hafif ufak tefek değişikliklerin yanı sıra köprüler değişti. Ve gördüğünüz gibi artık kuleler, ee, şey
Plasma Walker spotted. Plasma Bomber spotted.
hani mor gözüküyor. Bunun da sebebini söyleyeceğim hemen size. Bunun sebebi artık, e, gördüğünüz gibi başlar başlamaz kalkanımız aktif olmuyor. Onun yerine şunları kırarak aktif ediyorsunuz ve şurada bir adam var. Ben onu hemen halledeceğim. Hop, taklaya geleceksin. Gel bakayım buraya. Yanımda medik var. Sen kim oluyorsun ya? Oo, öldüm. Hayır, onu görmedim. O arkadakini görmedim. Kesinlikle görmedim. Of, lanet olsun. Ben öcümü alacağım. Bir saniye. Taktım şu anda kafaya onu. Spotla şunu. Spotla, spotla. Aa, spot çalışmıyor. Spotlama Q muydu? Evet, Q'ymuş, tamam. Bekle. O sniper bey'i ben halledeceğim şimdi. Yükseleyim iyice. Bu arada aracım yavaşladı. Onun sebebini de pek çözemedim ama. Şuradan bir gömdüm.
Rail Walker spotted.
Hoppala. Birinci darbe tamam. Gel bakayım yavrucuğum. Kaçma sakın. Hop, vuramadım. Kahretsin. İçeri girme. Hah. Hemen biri beni taramaya başlamadan şuraya saklamam lazım. Ki şu arkadaş onu yapacak gibi.
Interceptor spotted.
Mal fark etmedi. Hoppa! Bir kişi fark etti ama. Bir kişi fark etti beni. Aa! Oldu mu? Evet. O benden öcünü aldı. Neydi onun adı? Ben ona taktım şu an kafayı. Does username falan öyle bir şeydi sanırsam. Ben de o zaman intihar komandosu taktiğiyle saldıracağım.
Rail Walker spotted.
Ve bizim hala maalesef bir kulemiz yok. Bu arada ben uçağım, ben dalıyorum. Niye dalmıyorsunuz anlamıyorum ki arkadaşım ya. Uçak olduğum halde buraya dalmaya çalışıyorum ben. A bak bak şimdi. Gel gel. Yani anan anan.
Medik.
Interceptor spotted.
Vuramazsın ki mal, mümkün değil. Beni oradan göremezsin bile. Helal lan. Bizim de şeyimiz var, güzel. Hazır güzel yere saklanmışken.
Your protonium reactor is under attack.
Gel gel. Aptal seni. Malın oğlu seni. Hoppa, taklaya geleceğim. O zaman kaçalım. Buradan base'e kadar gider miyim acaba? Hadi bakalım. Çok inandım şu an kendime. Hadi be.
Plasma bomber spotted.
Ben mi nooblaştım yoksa oyun mu prolaştı acaba?
Plasma tank spotted.
Veya bu eldekiler mi çok pro? Şu an merak ettiğim ender şeylerden bir tanesi. Oyundakiler çok prolaştı acep. Ve plütonyum reaktörümüz saldırıya uğruyor.
Your protonium reactor is under attack.
Bak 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 nasıl kaçıyor, bak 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 taklacı bak seni. Sen kime sıkıyorsun ya?
Rail walker spotted.
Hoppa, tamamdır.
Interceptor spotted. Your protonium reactor is under attack.
Ve bizim aptallar hala bir yeri spotlayamadı. Maalesef. Bu arada Curse Voice diye bir şey var. Onu açmayı unuttum. Size onu göstereceğim bir ara. Ben de onu yeni gördüm. O maç içindekilerle konuşabiliyormuşsunuz onu yükleyerek. Pek denemedim ama. Gerçekten de işe yarıyor yani. Onların sesini duyuyordum. Sizin hangi maça girdiğinizi algılayıp otomatik olarak size yardımcı oluyor. Bak şimdi ben onu aldım. O benden kaçamaz artık. Çünkü o benim nişangahımda. Hoppa. Ki aldım. Şimdi biri bana sıkmadan ben şunu da alacağım. Allah izin verirse bakıyorum. Hoppa, taklaya geldi. Biri bana sıkıyor. Kurtulmam lazım. Oradan ah işte beklemediğim bir şey buydu. Ben birazdan öleceğim hissediyorum. Oraya yetişemeyeceğim. Biri bana sıkacak şimdi. Ama beklediğim gibi olmadı. Bu da enteresan. Artık şimdi bizim bu, e, sistemimiz açıldığına göre, e, zırh sistemimiz, ben artık milletin hayatına kaymaya, yani kendi moduma girmeye başlayabilirim ki dakikalarımız on iki dakikayı gösterirken. Şurayı da hala alamamış olmamız da enteresan. Yani zor olanı almışız, kolay olanları alamamışız hala.
Hoppa, burnum gitti. Ama ben böyle hala uçabilirim işte. Unuttukları şey o. Ben bu şekilde bile ah işte o, o giderse uçamam ama. Özellikle o giderse hiç uçamam. Ama böyle uçabilirim. Ama uçamazmışım.
Rail walker spotted.
Böyle de uçabilirim. Böyle de uçabilirim. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen onların beni öldürmesine izin verme. Hoppa, vurdum. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Your top fusion tower is under attack.
Hala yaşayabilirim. Hala sizi öldürebilirim hissediyorum. Of. Of, vurdum.
Clock cycle booster activated.
Öldürdüm lan adamı. Ana, adamı öldürdüm bu halimle. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır bana... Ben bu kadar çok öldüğümü hatırlamıyorum ya. Acaba müzik mi etkiliyor? Müzik de olabilir. Bakın şimdi. Müzik de olabilir. Evet. E, siz beni örnek almayın. Bu elde çok kötüydüm. Kesinlikle bu hani kabul edilmez. Biraz nooblaşmışım. Bunu kabul ediyorum. Alamıyorum yani resmen. Ciddi ciddi el alamıyorum. Ama yavaş yavaş halledeceğim. Mesela şuradaki adamı alarak başlayacağım direkt. Gel bakayım ya. Anam. Oha, bu hale alamazdım. Bunu nasıl başardım bilmiyorum. Beni sen vurmuştun değil mi? Oha!
Clock cycle generator activated.
Abi! Abi nasıl öldürdü lan beni? Hack var, hile var. Eminim hack var bu oyunda. Bu ne ya? Şu kadar adam beni aldı. Hala da gidiyor. Adam ölümsüz çıktı ya. Şuna bak, küçük bir şey. Öldüremiyorum da adamı. Öldü ama. Bak, aha darbelere bak. Nasıl yiyorum. Şaka gibi geri gidiyorum ben ya. Ben ölmeyeceğim artık. Kabul etmiyorum ölmeyi. Şuradan hava, hava desteği yapayım millete de. Ya vurma beni, vurma. Bana niye taktınız kafayı ya? Abi sırf abonelerimden oluyor. Ben bunu hissediyorum ya.
Plasma bomber spotted.
Maçlarda beni gören varsa yazsın alta ya. Kesinlikle beni görüyorlar ya. Hissediyorum, biliyorum yani bunu, eminim. Beni görüyor abi adam. Aha Oğuzhan abi. Dalayım ben buna diyor. Dalıyor. Yani sadece bana odaklanmayın lütfen.
Your left fusion tower is under attack.
Bu haksızlık oluyor yani. Ondan sonra böyle sürünüyoruz. Videolar rezil oluyor.
Aha. Taşmış. Zaten düzgün kullanabildiğim ender araçlardan bir tanesi bu. Bu araçtan da soğumayayım yani. Geçmiş olsun. Aa, adam, adam ölmemiş. Dur ben onu öldüreyim de geleyim. Medic sen öldürme, ben öldüreceğim. Tamam, ben öldürdüm galiba. Evet, ben öldürmüşüm. Tamam. Şunların rengi değişmiş ya. Çok tatlı olmuş.
Rail walker spotted.
Hoppa, işte bu. Aa, bunların kırılması kolaylaşmış. Güzel. Bak şimdi bak bak.
Your left fusion tower is under attack.
İpnenin evladı. İpnenin çocuğu. Bir şeyin bir şeyin doğurduğu.
Rail walker spotted. Plasma walker spotted.
İsyan ediyorum ya. Kendi kendime doğacağım. Hadi oğlum saldır.
Your left fusion tower has been captured. Rail walker spotted.
Helal be. Ya ona saldırma, reaktöre saldır. Manyak mısın ya? Ona niye saldırıyorsun? O seni alır, onun şeyi var zaten. Regeneration'ı var.
A player has disconnected. Your respawn times have been reduced.
Ha, player'ın bir de dis... Bakayım kimden? Aa, bizim takımdan biri disconnect olmuş. Çok güzel. Muhteşem ya. Abi yapmanız gereken şu ya. Şunu yapamıyorsunuz. Bak gireceksin buradan. Aynen abi. Gireceksin buradan. Hop lop lop geçireceksin adamın reaktörüne. Sapır sapır ölene kadar. Şöyle manevralar yapacaksın abi. Ha böyle ölmeyeceksin işte yani. Abi böyle böyle bu yapman gereken bu yani bu. Burada. Yapamadım bak mesela ben şu an. Evde denemeyin yani bunu. Ha bizden biri var takmıyor, şuna bak. Değilmiş gerçi. Yani bu maçı kazanmanın tek yolu bak mesela kaç dakika olmuş? on yedi dakika olmuş. on beş dakikadır maçta olsam, ay, on dakikadır maçtaymışım işte. Yani daha yüzde bir ilerlettik. Hani böyle olmaz bu iş. Ne yaparsın abi, bu işin bir kuralı var. İnersin aşağıya, bunların şeyini patlatırsın. Tamam mı? Kural bu yani. Ya da intihar komandosu gibi defalarca ölmeyi kabul edip şey yaparsın yani. Hani biri de yardıma gelse hiç fena olmaz aslında. İletişim yok ki takımda. İletişim yok yani, böyle olmaz. Mesela.
Kanattan göremiyorum ben önümü. Kamera açılarının düzeltilmesi lazım. Şuna bak. Bak adam da bana oradan sıkıyor şu an. Bak nereden sıkıyor? Ta oradan sıkıyor. Neredesin sen? Kim kimi vuruyor bakalım. Hadi bakalım. Kim kim vuracak? Bak bakayım kim kim vuruyor.
Your right fusion tower is under attack.
Ben kaçarım. Sen kaçamazsın. Niye? Ben böyle buradan kaçarım. Buradan gelirim böyle. Sonra seni de vururum oradan bir de üstüne. Bu şekilde. Bunu yapmayacaksın akıllıysan.
Rail tank spotted.
Ben bu halimle kaçarım abi. Proyuz yani biz. Sen beni vuramazsın abi. Ben seni vururum. Sen beni vuramazsın. Yani kabul etmen gereken şeylerden bir tanesi bu yani. Ben seni böyle böyle alırım. Şu şekil şu şekil alırım ben seni. Böyle böyle yavaş yavaş indiririm canını, ne olacak? Her sefer her atışımda vuruyorum nasıl olsa. Sen beni alamazsın, inat etme. Ben buradan sıkarım. Buna da vururum. Ama sonra o beni vurur. Çünkü o sabit. Benim aracım yok işte uçaktan başka. Uçaktan başka aracım olsa alırım ben de herkesi. Yok ama. Çeşit yapamıyoruz ki. Mesela bunlar alıyor. Bunlar şimdi bunu alacak. Ben de alttakini alayım onlara destek olsun diye.
Your right fusion tower is under attack. Your team has captured the bottom fusion tower.
Aynen bak bunu da aldılar. Ben, ben de şimdi öbürünü alacağım.
Clock cycle generator activated.
Bu arada yukarıda farklı skill'ler var. Daha onları çözemedim.
Plasma bomber spotted. Your top fusion tower is under attack.
Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda farklı özellikler var. Bunlar devreye girmesinde hızınız bilmem ne bir şeyiniz falan filan artıp duruyor yani. Ama ben daha çözemedim işte onları bak. Mesela bu bunu almaya gelmiş. Helal yani sana. Orada da karşı taraf, e, bizim takımdan birkaç kişi karşı tarafı tutuyor. Böyle koordineli çalışırsak yani her türlü daha iyi alırız. Anlatmak istediğim bir şeyler bu yani. Bitti bile. Şimdi onların devresi devre dışı kalacak. Bu bunu halleder. Ben direkt şeye gidiyorum. Base'e gidiyorum saldırmaya. iki üç saniye sonra onlarınki devre dışı kalacak. Ki bizimkini yap- yapamazlar. Daha çok zor. Ben direkt böyle uzaktan uzaktan sıkacağım abi şimdi onlara bak. Ya da buna sıkacağım falan yani öyle. O beni, o beni, o bana sıkmaya kalkacak. Ben hemen kaçacağım falan. Bu şekil yani. O bana sıkacak oradan. Ben kaçıyorum hemen. Hoppa. Bunları da sıkacağım tabii ki. Tabii beni fark etmeyecek yanında insan varken. Bana kimse sıkmayacak şu an. Tabii bu sıkacak. Onu geçelim.
Plasma bomber spotted.
Ho, benim demin sinir ettiğim adam değil mi bu ya? Oymuş. Bana sıktığına göre. Evet, bana sıktığına göre oymuş. Öleceğim. Birkaç saniyem var. Hemen kendimi kurtarabilirim ama. Çok acil bir darbeyle. Çünkü şekil birde görüldü. Geri geri uçabilirim aslında ya.
Rail walker spotted.
Ha, uçamazmış, tamam.
Şarkısı gitti. Ve öldüm. Gördüğünüz gibi onların plütonyum reaktörü hayatı kaydı. Ben şimdi doğacağım. Yine gideceğim oraya falan alacağım yani. Yani maç döndürmek bizim işimiz. Yapacak bir şey yok. Millet noobsa biz yapacak bir şey yok. Yani biz hemen öğreniyoruz. Biz de noob'tuk ama başlarda. Şimdi öğrendik yani. Demek ki artık maçlarda insanlar geç açılıyor. Direkt gideceğim alacağım şimdi. Oradan bizimkine falan saldıracak. Şimdi etrafta adam da yok.
Your bottom fusion tower is under attack.
Tertemiz. Oh yes! Oha, ne yaptınız lan? Pusu kurmuş piçler. Öldüm. Dur. Kendimi öldüremez miyim? Onlara puan gitmesin. Tek dileğim bu.
Rail walker spotted.
Evet, kendimi öldürdüm. Tamam.
Your right fusion tower is under attack.
Bu arada siz de öleceğiniz gibi olursanız kendinizi öldürün ki karşı taraf puana gitmesin. Yani sizin dünya çapındaki düşmanlarınız da artmasın, yükselmesin. Size de böyle temiz bir şey vereyim. Tamam. Direkt reaktöre yürüyeceğim. Oradan pusu var. Sağdan gideceğiz. Oradan pusu yapmışlar. Onların pususuna biz pusuyla karşılık vereceğiz. Direkt ben şöyle şöyle uçup şöyle şöyle uçup şuradan onlara böyle çatır çutur geçireceğim yani böyle. Böyle uçup yani. Tabii şurada da bir insan olma ihtimaline karşı ben bayağı çukurdan gideceğim.
Plasma bomber spotted. Your bottom fusion tower is under attack.
Şöyle şöyle şekil şukul yapayım millet şöyle. Hoppa. Pusuya pusuyla karşılık vermek diye bir şey var yani. Şurada bir adam var mesela.
The enemy protonium crystal is nearly destroyed.
Ben onu alacağım şimdi birkaç saniye içinde. Şöyle. Aldım mı?
Plasma tank spotted.
Vallahi almışım. Onu yani hiç fark ettirmeden paket ettim onu. Şurada bir adam var. Bir de şu... Evet, onu da spotlamışlar. Onu öldürdüler sanırsam. Yani hiç fark etmeden çatır çutur indiriyoruz milleti böyle.
Rail walker spotted.
Yani dayamaya devam yani bizde. Bizde ortam böyle. Hoppa. Ama uçakla işte sıkıntı bu yani. Uçakla zor oluyor. Anlatmak istediğim şey bu yani. Yani şöyle şöyle manevra yaparak hani adam beni çok belki zor vurur ama hani şeye de vurmak da çok zor oluyor yani. Anlatmak istediğim o. Mesela ben bunu hemen oradan gelecek. Ben buradan hop geçeceğim buna. Vuramadım. Olsun. Hoppa. Böyle usta usta hareketler yaparak gezersem eğer kimse beni vuramayacağı için sorun da ortadan kalkmış olur mantık olarak şimdi.
Plasma tank spotted.
Ha, ben vuracağım seni, inat ettim. Neyse ben kendi şeyime bakayım.
Plasma walker spotted.
Gördüğünüz gibi proluğa adımlar bu şekilde yani.
Hiçbir, e, kontrolörü hareket ettirmeyin tamir olurken, yoksa sorun çıkıyor bazen.
Rail walker spotted. Plasma bomber spotted.
Hani gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ölmeden, şimdi hiçbir şekilde ölmeden, evet, sorun çıktı mesela. Ben sadece space'e bastığım halde uçak dönüyor böyle.
Rail tank spotted.
Mesela buna basıyorum böyle yapıyor, buna basıyorum böyle yapıyor falan, kafayı yedi şu an yani. Onu düzeltmeleri lazım. Mesela ben onu oradan hemen gideceğim. Hop paket edeceğim ben oradan. Onu ben halledeceğim yani direkt. Aa, hallettim bile.
Rail walker spotted.
Bu kadar yani. Bizde ortam böyle yani, dayama döşeme. O beni vuramadı ama ben onu vuracağım. Hoppa.
Plasma tank spotted.
Bir de alacağım onu tertemiz.
Rail tank spotted.
Bir de seni alayım. Bunların takımı yok mu ya? Sadece bunların hep ikisi mi var? Ben ölmek istiyorum açıkçası çünkü kontrollerim şu an çok zor. Bunu da öldüreyim. Artık rahat rahat yaparım işimi. Üçün, üçünü de isabet ettiremedim.
Plasma walker spotted.
Ettirsem daha bir güzel olacaktı. Hoppa hoppa, biri spawn olmuş. O zaman şu an yapabileceğim tek şey
Rail walker spotted.
bir darbe verip kaçmak. Ve respawn'a basmak.
Plasma walker spotted.
Zaten bir kişi daha vurunca bitecek. Yani ben spawn olma süresi bitene kadar kazanacağız. Sonra da videomuzu bitiririz. Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Böyle de şekil şukul. Yani işte kazanmak bu kadar kolay. Bakalım kaç para geldi. Yani birinci olacağıma eminim hemen hemen. Çünkü yani en çok ben iş yaptım. Ee, gördüğünüz gibi tabii ki de birinciyim. Yani işte. Proluk yani. Yapacak bir şey yok. sekiz yüz seksen dört bin bayağı da güzel para yaptım şimdi. Ee, süremizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız demeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, yeni arkadaşlık isteği gönderen arkadaşları kabul edemiyorum. Yani arkadaş listem doldu. Arkadaş listem dolduğu için de ee, kendi samimi arkadaşlarım hariç herkesi çıkaracağım. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Yani ma abi hani oynayacaktık falan filan demeyin. Yani ben zaten pek giren bir insan değilim. Yani denk gelmez o size. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Ama belki ileriden bir sizinle oynamak için bir şeyler, bir etkinlik falan düzenleyebilirim. Yani onu o kadarına, o kadarına emin değilim yani, bilmiyorum. Hani hiç oynamayacağım diye de üzülmeyin. Neyse. Bu arada size, eee, şöyle de bir şey söylemek istiyorum. İleride şu hani hazır yeni bloklarımız gelmişken, çok şekil şukul bloklar gelmişken Bunlarla da güzel araç modelleri yapacağız. Onlar için de güzel fikirleriniz varsa altta yazabilirsiniz veya, e, onunla ilgili bir video çektiyseniz veya öyle bir video varsa ya da resimler falan, o şekilde yani bana bir şekilde ulaştırabilirsiniz güzel fikirleriniz varsa ve yani kullanışlı bir araç varsa. Mesela bu uçak çok kullanışlı bir uçak. Hani ağır bir uçak ve ben bu ağır olduğu için bunun üstüne ufak tefek, hatta ufak tefek değil mi, bayağı bir oynama yaptım gene de. Bunu hızlandırdım. Bu çok hantal bir uçaktı. Ben bunu bayağı etkili bir hale getirdim. Yani bu şekilde modelleriniz varsa o şekilde yani bana yardımcı olabilirsiniz. Ne diyelim o zaman, izleyiciler, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın ve bay bay.